Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste Yalçın. Bu benim ilk videom. Şimdiden söyleyeyim. Ben normalde 2 senedir YouTube videosu çekmeyi düşünüyordum. Bir kanalım olsun ve video çekeyim diye. Ama 2 senedir hangi video ile başlayacağımı, içeriğinin ne olduğunu, konusunun ne olacağını asla karar veremiyordum. Ve dedim ki çok yaratıcı bir şekilde karantina videosu çekeyim dedim. Bence de çok mantıklı. Şimdi ben bugün bu vlogda ne yapacağım? Hani yemek yapıp yemek yiyeceğim. İlk başta onu söyleyeyim ki bu benim en sevdiğim kısımdır. Neyse. Sonrasında dolabımı düzelteceğim ben ilk başta. Çünkü dolabım o kadar karışık ki köpek eniğini kaybetse asla bulamaz. Dolabımı düzenlemekle başlayalım. Giyemeyeceğim, sığamadığım kıyafetlere bakıp bakıp beraber ağlayalım. Ya da siz ağlamayın isterseniz, ben ağlarım yani. Sonrasında tabii üzüleceğiz, mutsuz olacağız. Yemek hazırlayıp yemek yerim. Çünkü mutsuz olduğum zamanlar genelde yemek yemeyi severim.
Şu an öyle bir tablo var ki karşımda.
Sonrasında daha çok mutsuz olurum. Neyse, çok konuştum.
Masa, masanın üstünde sandalye, sandalyenin üstünde 4 tane kalın kitap ve bardağa dayanmış bir tane telefon.
Hadi dolap düzenlemeye geçelim.
Çok ciddiye <laughs> alıyorum şu anda olayı. Benim normalde tripodum vardı, onu da söyleyeyim. Tripod almıştım ben videolarımda çekeyim diye. Bu videoları çekmeden önce yaklaşık bir saat önce deneme videosu falan çekiyordum. Ki Ekim tripodu yere düşürüp kırana kadar. Bu arada Ekim'i göstereyim size. Annesinin kuzusu. Annesinin aşkısı. Aşkısı böceği, bal böceği bu değil mi? Neden tripodumu kırdın? Cevap ver. Neden tripodumu kırdın? Isırma. Çok ısırıyor bu beni. Hep ısırıyor yani. Gözümü falan çizdi geçen gün. Bir garezi var bana. Sevmiyor bence bu beni. Evet. Dolabımı düzenleyeyim. Çok o kadar karışık ki şu an dolabım. 3'te 1. Buna üzülmem. Buna niye girmedim diye üzülmem. Çünkü ben hayatım boyunca buna hiç giremedim. Hani bunun bedenime göre almıştım ben o zaman ve asla giremedim ki o zamanlar çok daha zayıftım. Yani bunu çok dar yapmışlar. Bunu neden bedenine göre yapmıyorsunuz? Ben zaten buna giremem.
Medium da o bu arada. Ve ben eskiden medium'a giriyordum. 36 beden eteğim de var. Ona girebiliyordum mesela. Bunlar kazaklarım normal. En sevdiklerim. Kazakları çok seviyorum. Çünkü biraz bol durmaları gerekiyor. Ve bluz kadar göbeğini falan belli etmiyor. Bu elbisem. Triko elbisem yeni almıştım. Ve evet. Bu aldığım günden beri asla üstüme bir kez bile olmayan kıyafetim, elbisem. Ben bunu doğum günüm için almıştım. Kendi bedenimi almıştım ki hiçbir zaman zaten kendi bedenimden aşağı bedeni almam. Hani mediumsam small almam, large'sam medium almam. Neden? Kendimden bir büyük bedeni alırım, küçük almam. Neden? Çünkü kilo alacağımı bilirim ama zayıflayacağımın garantisini asla veremem. Kendi bedenimi aldım, asla olmadı. 3-4 kilo fazlam çıktı benim bu elbiseyi giyebilmek için. Ve 2 hafta vardı doğum günüme. Arkadaşlar iddiaya girdik. Dedim ki ben 2 hafta içerisinde bunun içine girerim. O da dedi ki hayır giremezsin. Girerim, giremedim. Sonra şey diyorum bir de. Benim isteyip de yapamayacağım hiçbir şey yok bu hayatta. Pardon. Ne isteyip de yapmışım acaba? Onu bir söyleyeyim. Benim şu hayattaki en büyük başarım, iki başarım. Birincisi matematik sınavlarından 100 almak. Diğeri de sinyal sistem dersinden 80 almak. Bu kadar yani benim başarılarım. Ki ben zaten bir şey istemem. Yani niye başaramayacağım bir şey isteyeyim ki sonrasında. Ben istemem, o olur. Bunu AliExpress'ten mi ne almıştım ben? 15 liraya mı ne? Bunu hayatım boyunca asla giymedim. Bir defa bile giymedim. Ekim. Ekim. Hayır hayır, çıkma oraya. Çıkma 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 oraya. Heh. Tripodu kırdığın gibi oraya da kır, tamam mı? Usludur artık göbekli. Ne anlatıyordum? AliExpress'ten ucuz bir şekilde almıştım ben bu elbiseyi. Ama bir defa bile giymedim. Çünkü neden giyeyim? Giymeyeyim yani ben bunu. Benim için değil de diğer insanlar için çok sıkıntı olur. Twitter'da şey var ya. Kızlar ben dışarı çıkıyorum, sevgililerinizi saklayın. Ben de bunu giyip şey değil mi? Kızlar ben dışarı çıkıyorum. Salın sevgililerinizi. <laughs> Salın ki <laughs> beni görüp sizin değerinizi anlasınlar. Komik değil.
Bitmiyor. Bu arada ay bu en sevdiğim elbisedir. Kısa çünkü kısa çok severim. Her zaman kısayı çok severim, beni bilen bilir. Bunu aldım ve bir defa bile giymedim. Sadece evde süs olarak kullanılıyor. Bu arada inşallah benim konuşurken telefonumun şarjı bitmez. Mal gibi konuşup durmuyorumdur yani ben şu an. Aa bak. Bu gömleği de çok seviyorum. 15 liraya almıştım. Ucuz şeylere bayılıyorum ve bir kıyafete 50 liradan fazla asla vermem. Yani bluza falan. Elbiseye belki veririm de. Bunlar hep, bu elbiselerin hepsi doğum günüm için. Her doğum günümde yeni elbise alır giyerim. Gerizekalıyım işte ben böyle. Sadece doğum günlerimde giyerim bir de. Kışın hava soğuk, bir de elbise giyip bir taraflarımı mı üşüteceğim? Asla gelemem öyle şeylere. Ekim. Benim konuşacaklarım bitti oğlum, gel. <laughs> Yani azıcık da sen devam ettir videoyu. Gelmez. Duyuyordur şu an bu. Bilerek gelmiyordur. Bazen duyuyor mesela. O an gerçekten ihtiyacım oluyor Ekim'e ve bilerek gelmiyor. Neyse. Buraları hızlandırırım olmadı. Ne yapayım? Evet. En sevdiğim gömleklerimden biridir diyemeyeceğim. Yani en sevdiğimi sevmediğimi bilmiyorum. Hiç giymedim. Aldım ve 2 yıldır öyle dolabımda bekliyor. Hiçbir şekilde hiçbir şeyde kombinleyemedim. Gel hadi çık buraya. Çık da dağıt oğlum, sen seversin öyle şeyleri. Bu eteği üniversite 1. sınıfta almıştım ve almamın ne amacı var, ne anlamı var anlamıyorum. Bu etek ne ya? Çok çirkin oluyor şu an. Hayır, 90-60-90 bir bedenim olsa hadi giyeyim diyeceğim. Ama öyle bir bedenim de yok yani. Neye şey yaparak aldım? Bir şey değil mi? Bak ben şey yapınca göbeğim açılıyor. Hiç hoş şeyler olmuyor. Şöyle alayım bari. Kırmızı olsun, 3 fazla olsun demişler. Ama nedense böyle düşünen ben doğru düzgün kırmızı kıyafetim yok. Onu fark ettim.
Kaç liraya almıştım be ben bunu? 5 liraya mı almıştım ben bunu? 10, 15 liraya mı almıştım? Öyle bir şey almıştım. Ucuz diye. Hoşuma gitmişti. Severim öyle ucuz şeyleri. Pek güzel olmadı bu. Her yere gidebilir de bu kelime. Ama olsun. Bu kadar herhalde ya. Gerisi zaten şeyde. Makinede. Makineye atılacak. Bunları yerleştireyim. Sonrasında makinede atılacakları da teker teker yıkar koyarım. Yani çok ağlamadık aslında ya. Ben hemen hızlı hızlı geçmek istedim çünkü buraları. En sevdiğim bölüme biraz daha zaman artsın diye. O zaman hadi yemek yapmaya. Yine ben geldim. Ben videoya baktım çok uzun olacak. Dedim ki ekmeği hazırlayayım. Orada hem bastırırım hem muhabbet ederiz. Tost yapacağım ben. Ne beklediniz ki zaten? Tabii ki de tost yapacağım. Öğrenci evi burası. Portakalla pekin ortayı yapacak halim yok ya. Niye atarlandım ben şu an? Kendi kendime atarlandım. Dikkat ettiniz mi? Tost yapacağım ama tost makinem yok. Öğrenci usulü tost yapacağım. Şimdi ekmeği alıyoruz. Sonrasında bir tane ekmeğin üzerine getirilecek tabağı alıyoruz ve şu şekilde bastırıyoruz. Sanki karşınızda eski sevgilinizi görmüşsünüz de onu her an parçalayacakmışsınız gibi şey yapıyorsunuz, bastırıyorsunuz. Ama öyle olacak. Öyle bastırmazsanız çünkü olmuyor tost. Ayarını da kaçırmayın ama. <laughs> Ne kadar sinirlendiğinizi bilmiyorum çünkü. Ben gıdığım çıkıyor mu bilmiyorum. Umarım çıkmıyordur. Çıkıyorsa da umurumda değil. Ekim gel. Gel abone dilen bana. Gel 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 gel. Abone dilen bana. Merhaba de. Anneme abone olmayı unutmayın de. Anneme abone olun da sizi yoksa yerim de. Isırırım sizi de. Tamam mı? Sana yaş mama vereceğim birazdan. Bu arada benim vücudum inanılmaz kurudu bu kışın. Her yerim yara bere, yani yılan gibi deri de şey yapıyorum, değiştiriyorum. Artık yazın gelmesini istiyorum. Ne diyordum? Ben kendim bildim bileli hep diyet yapıyorum. Hep. Bir gün bile ara <laughs> vermedim. Yani ara vermedim derken diyette kaçamaklar yapıyorum hep. Bak şu anda kaçamak yapıyorum mesela. Mesela küçükken şey olurdu ya. Hala oluyordur. Lisedeyim. 2 kilo verdim. Gidiyordum, diyordum ki dayıma. Dayı ben 2 kilo verdim. Normalde ne beklersin? Aa, aferin kızım çok iyi. Hadi 2 kilo daha ver yaparsın. İyi olmuş falan dersin ya. Dayım bana 2 şey söylüyordu. Ya diyordu ki gazdır o.
Ya da diyordu ki evet kulak memenden bir santim, bir gram falan eksilmiş. Öyle diyordu. Sonrasında bende ne diyet kalıyordu, ne feraset, ne fiyaset, ne fazilet, ne azim. Onlara hiçbiri kalmıyordu. Şu an sözcük dağarcığım onlara uymadı. Kusura bakmayın. Sonrasında diyordum ki bir daha mı geleceğiz dünyaya? 3 kilo daha alıyordum o 2 kilonun yerine. Benim tostum oldu. Çünkü ben çok konuştum. Ben yemek videosunda, yemek bölümünde çok daha fazla zaman harcamak istiyordum. Ama olmadı. Çünkü video çok uzun olacak yoksa. Yapıştı mı bu? <laughs> Çıkarmayız canım. <laughs> Çıkarmak şart mı? Yani çıktı sayın siz onu. Ben video sonunda çıkartırım. Niye uğraştım ki videoda çıkartmayı? Yapışmış da birazcık. Olur öyle şeyler. Ben onu çıkartırım. Tabii ki de şey yapmayacağım. Ziyan etmeyeceğim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım beni beğenmişsinizdir. Beni beğenmişsiniz derken sohbetimi beğenmişsinizdir. Bana abone olun. Çünkü tripod aldım o kadar. Onu kırdı zaten. Ekim tekrar almam gerekiyor. Onların parası çıksın bari. <laughs> Bana abone olun. Bana abone olursanız beni mutlu edersiniz. Ve videolarımın devamı gelmeyecek zannetmeyin. Videolarımın devamı tam gaz devam edecek. Yani bu kadar. Teşekkür ederim her şey için. Buraya kadar izleyip de gelmişseniz eğer. Ya zaten iki sebepten gelmişsinizdir. Ya bu salak acaba ne yapacak diye gelmişsinizdir. Ya da muhabbetimi beğendiğiniz için gelmişsinizdir ki ben ikincinin olmasını daha çok tercih ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok öptüm.